Şimdi kemana adanmış bir hayatın öyküsünü ekranlarınıza getireceğiz. 67 yaşında o ve 58 yıldır keman çalıyor. Mehmet Nazlı her noktada, kimi zaman tarlada, kimi zaman sokakta, bazen bir düğünde hayata adanmış, hayatı kemana adanmış bir öyküyü getireceğiz şimdi ekranlarınıza.
İnce ve yıllara meydan okuyan parmaklar notaların üzerinde geziyor. Yayla buluşan tellerden çıkan nameler onu ve dinleyenleri mest ediyor. Yılların yorgunluğu yüzüne vursa da 58 yıllık aşkı onu hayata bağlıyor. Antalya'nın Serik ilçesinde yaşayan 67 yaşındaki Mehmet Nazlı'nın hayattaki en büyük dostu kemanı. Nazlı'yı kemanıyla babası tanıştırmış.
Babam bana bir eski bir keman aldı. O zaman okula gidiyorum, 9 yaşındayım. Okula gidiyorum, okula keman götürdüm. Babam, baktım koyunların başında, babamın yanına gittim. Babama dedim, baba ben koyunların başında olayım. Bu kemanı ben orada çalarım. Sen eve git dedim, orada öğrendim efendim.
O gün bugündür kemanını yanından ayırmıyor.
Şimdi bu kemanı ben efendim, yatsam bile benim kucağımda olur. Hiç atmam. Böyle sabahleyin kalkarım. Bismillahirrahmanirrahim derim. Ezan-ı Muhammed'de kalkarım, Allah'ıma dua ederim. Kemanımı elime alırım. O zaman çok mutluyum. Çok mutlu oluyorum o zaman. Her şeyi unutuyorum.
Mehmet Nazlı gün boyu elinden düşürmediği kemanını her ortamda çalıyor.
Arkadaşlarım yanında, tarlada, sayılır adamların yanında, düğünlerde çalıyorum efendim. Umakışı yükseklerden seslenir.
10 yıl önce yürüme yetisini, kısa süre sonra da gözlerini kaybetmiş Mehmet amca. Ancak her şeye rağmen hayata küsmemiş. Kemanından çıkan nameler onu hayata bağlamış.
Artık keman benim arkadaşım oldu, yoldaşım oldu. Sonra yürüyemez hale geldim. Bir zatürre hastalığı buldum. Artık ayaklarım yürümez oldu. Gözlerim de görmez oldu efendim. Böyle halsiz takatsiz kaldım.
Mehmet Nazlı'nın gözleri görmese de kemanından çıkan nameler kulakların pasını siliyor. Onun keman resitaliyle tarlada çalışanlarda yorgunluktan eser kalmıyor.
Çok mutlu oluyorum. O keman orada keman çaldığı zaman ben burada hiç yorulmuyorum. Oynaya güle oynaya topluyoruz. <laughs> Yorgunluk da hissetmiyorum yani. Kabak topluyoruz. Hareketli parçalar çalıyor. Biz de hem müziğin ritmine uyuyoruz. Daha hızlı çalışıyoruz. Yorulmuyoruz.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yollar.
Müziği seviyorum ve müzik eşliğinde çalışmak da çok hoşuma gidiyor. Zaten müzik ruhun gıdasıdır. Bunun için yani seviyorum. Mehmet abinin sesi de güzel.
Sular soğuk.
Gün biterken hasat sonunda işçiler hep birlikte kemandan çıkan namelere eşlik ediyor.
Yasemen ararsın.